Wish me luck.
Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Just Cause üçe başlıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır almak istediğim bir oyundu ve Steam bu aralar çok fena indirimleri başladı. Bunun hakkında bir video attım zaten kanala. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Steam deli gibi indirim yaptı ve Just Cause üçte çok güzel bir fiyata indirime girmişti. Ben de hemen satın aldım arkadaşlar. Siz de indirimlerden yararlanmayı unutmayın. Benim Just Cause üç gerçekten çok sevdiğim ve uzun zamandır videosunu çekmek istediğim bir oyundu. Yani bu oyunu almayı düşünüyordum ki her şey falan hazırdı. Kart falan her şey hazır. Tam alacaktım oyunu. Bir iki gün sonra oyun indirime girmiş. Direkt satın aldım. Oyun gerçekten görüp görebileceğiniz en iyi savaş, aksiyon ve açık dünya oyunlarından birisi. Ben çok seviyorum. Bu arada uzun zamandır kanalda aktif değilim arkadaşlar. Özür dilerim. Hastalığımdan dolayı video atamıyordum. Ve e, içerik çıkartamıyordum arkadaşlar. Yani içerik çıkartamıyordum dedi. E, ne tarz videolar atacağımı, ne oyun videosu çekeceğim falan bulamıyordum. Just Cause üçte şansımıza denk geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu. Yani uzun soluklu bir seri olacak arkadaşlar benim için. Çünkü ben bu oyunu her yerini ele geçirmeden bırakmayacağım arkadaşlar. Derken Rico! Ana karakterimizin adı Rico arkadaşlar. Çok iyi ya. Para, paraşüt space güzel. Abi yani video kon yani bunun başı da vardı da hani oyunu tanıtıyordu. Karakterleri falan tanıttı. Oraları geçiyorum. Oralarda zaten yani gösteremem. Orada O B S ayarı falan yapıyordum. Sağ, evet, tamamdır. Ha tamam, Just Cause ikinin aynı olay.
See, it's me, Mario.
Okey. Ya ben bu oyunu crackli olarak oynamıştım arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Crackli olarak oynadım ama öyle bitirme şansım falan olmamıştı. E'den alıyormuşuz. bir iki üç silah değiştirme. ikiye geçelim ve şundan da okeydir. Şöyle gidelim. Ben çok küçükken arkadaşlar bunu Oyun Delisi kanalından Tan Taner abinin, Tamer adamın ismini unuttum ya. Abinin kanalından izlemiştim çok küçükken ve çok küçükken de oynamak istediğim oyunlardan birisiydi.
The militia are here! Take them out! Yeah! I bet you militia were not expecting Rico fucking Rodriguez!
Derken karakterimizin yanına geldik. Çok hızlı video başlangıcı oldu biliyorum. Ama böyle olmak zorunda gerçekten.
Rico! It's been so long!
Oyun çok güzel.
Years! You came just in the nick of time. Di Ravello's militia would have killed me for sure. The
Oy.
Nice work, Mario. You learned a thing or two since I left.
Yeah, you're not too bad yourself, huh?
Yani oyun...
You still don't cover yourself.
Abi niye taş taşlarıma vuruyorum benim taş taşlarıma vuruyorsun.
You must always cover yourself. You don't...
Bizim karakter hiç tepki vermiyor lan.
This is pure insanity! I saw you coming in on the plane, and you were like...
Uçaktayken seni görmüştüm falan dedi.
<laughs> It was incredible!
Çok iyi ya.
I'm... I'm glad you're back.
It's good.
Uh, you know how it is.
Oyun başından iki defa ölmeyi becerdik ki.
One thing leads to another, and then bang!
Abi.
Mario Frigo is holding a shotgun fighting Ravello.
Bu arada şu bölüm bitsin konuşacağım arkadaşlar, yani videolar hakkında falan konuşacağım derken uy!
A checkpoint!
Oğlum çok iyi.
Don't stop, Rico!
Yani ne duracaksın abicim? Bas ya.
It's just his militia have taken over all the towns, converting the police stations into fortresses.
Ya adada e, iki kişi var.
I had to start fighting. You see, Rico, Medici has changed a lot.
İki tane yer var arkadaşlar. Biri bu e, adaların sahibi, yani herkes şey yapan, biz isyancı tarafız arkadaşlar. Biz saldırgan tarafız. Her yeri ele geçirerek adayı sahip olmaya çalışıyoruz. Her bölgeye bazı şeyler var. Onları patlatarak, adamları öldürerek adayı ele geçiriyoruz. Bu sayede de adanın tamamen e, kontrolü bizim altımızda oluyor. Bizim amacımız o arkadaşlar.
There they are! I wish we could use that tank, but it's not going anywhere.
I bet the cannon still works.
You're a genius, Rico. I could kiss you.
Şimdi, bunlar bizden herhalde. Evet bizden, biz bunları sıkacağız. Abi konsolu olan evin elinde, yani konsol oynasın bu oyunu. Bende konsol yok. O yüzden dolayı böyle bilgisayardan oynuyorum ama bu oyun konsoldan bana göre daha zevkli. Aynen bomba atıyoruz değil mi? Aynen. Orada birisi vardı sanki. Aynen geliyor. Vurdum ona. Tank var. E mi yine tank adam? E mi? Çok iyi. Tankın Abi tankın lastikleri tank kontrol çok zor. Boom. Sağ klikten tarıyor. Evet, sağ klik tarıyor. Bundan patlatıyor. Şöyle şuraları da patlatacağım ben. Buraya bomba gelsin. Ne olur bomba gelsin.
They found Dima. She's pinned down at the farm.
E yapalım. İnelim.
Doom impending. The farm is compromised.
Aha, birileri geliyor.
Expect to be overrun soon. Requesting assistance.
Rico, can you go? You have to protect her. I'll meet you up there.
No problem, Mario.
You can take this chopper, Fratre.
Shift ve C, Shift yükselme, C T R L inmeymiş. Evet. Bunu da öğrenmiş. Geri kalan W A S D'dir herhalde ya. Aynen W A S D geri kalan da. Radyo.
Good morning, citizens of Medici. I'm, apparently, the new voice of the General's News Network, your only legal source of current events.
İşte bu karşı sağ üstte şu an gözüken bayrak. Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Sağ üstte gözüken bayrak bizim karşı takım, yani rakiplerimizin bayrağı arkadaşlar.
Another successful Di Ravello week is in the books.
Bizimki de mavi bir şey. Yani va mouse da var. Güzel, mouse'dan da sağ sol yapabiliyoruz.
Some minor reports of anti-government action, but we have troops en route to utterly destroy the last pocket of resistance as we speak. Viva Medici!
Ya biz bok yedik ya. Derken buradan başlattı. Özel, oha, özel asker herhalde. Zar zor öldü.
You must be the backup! Get up on the tower and man the gun!
Nereye gittin lan? Buraya. Oradan da buraya. Oradan da buna. Sağ klikte bir şey var mı? Yok. Oha! Oo! Ha! Bu silah neymiş oğlum? Şu arabayı şuna baksan ya. beş yıldız yapacağız herhalde. Apache. Apache düştü. O gitti zaten. Bam diyor şöyle. Bam. Abi bir şey diyeyim mi? Gördüğüm en iyi oyunlardan biri olabilir. Derken buradaki işimiz de bitmiş.
<laughs> We did it! You know, I mean, I did it and you helped some. But we make a good team, eh? Frigo and et cetera.
It's a buddy film waiting to happen.
<laughs>
Wow, I look amazing.
Ah, there you are.
Dima.
Lan Dima?
Ali Umar al-Masri.
Ah.
Abla.
Uh, radius not shattered. Scaffold intact. Ah, this rubble was dated.
Abla kafayı yemiş oğlum.
Huh, ancient. Time for upgrade. Come see me when practical.
Abla yüzün yaralanmış ama.
Or practicable. Hmm. I must investigate.
Abla kafayı yemiş ki vallahi kafayı yemiş.
Dima. It's nice to see you too, Dima.
Oh. Hello.
Bu kadın kafayı yemiş oğlum. Rico da fotoğraf çekiniyor amına.
Ve ilk görevimiz evine hoş geldin görevi bitti arkadaşlar.
Your grappler's still outdated. Come see me for upgrade.
Ha, şurada silahlar var. Aa, hızlı hızlı koşma yok mu? C T R L bu normal hızlı koşuşu. Oha. Ne var? Yani bizde var zaten bunlar. El bombaları da var. Güzel, gerek yok o zaman bir şeye. Ya bizde tamam ya, bunlara gerek yok. E, yeni görevimize giriş yapalım. Merak ettim. Bak bu oyunun bu yani bilmiyorum yani. Buradan sonrasını hiç bilmiyorum. Hatırlamıyorum lan.
This is a dangerous undertaking, rebellion in Medici. Follow me.
Buradan sonrasını hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar.
For something entirely not clone related.
Bilmiyorum yani. Ben crack'le yüklemiştim ama oyunun başındaki checkpoint'te oyunu kapatıp yüzde yüz save yapmıştım.
Come. Ah, it's an improved model. We can begin field test immediately.
O yüzden dolayı bilmiyorum.
Do you still have your parachute?
Abla hem götürüyorsun hem yük veriyorsun bize ya.
Good. I'm glad we were able to reduce the catastrophic failure rate.
Böyle şey mi olur abla?
We were cautious, thorough, safety-minded, not like...
Teyze. Yüzünden oldu abla. Eller de gitmiş bu abla. A, teyzem.
Dima,
Değil mi?
Remember Guatemala. I am not cut out for field work, but you rescued me.
Bu kız kafa, bu, bu teyze kafayı yemiş.
After Guatemala, I was assigned to study Bavarium.
Rico da bize.
Bavarium exists only in Medici.
Bir şey diyeceğim de bu aile komple kafayı yemiş.
It's curious. In addition to its magnetic properties, Bavarium can be refined into a powerful explosive, or almost limitless fuel source in the wrong hands. Oh, Rico, Bavarium is in the wrong hands.
we're going to change that. I know I can count on Mario, Dima. What about you?
I made a lot of mistakes, Rico.
Forgiveness begins with action, Dima.
Yes, but I...
Kafayı yemiş oğlum hepsi bunların.
No more excuses.
Kafayı sıyırmışlar yani.
I will help. I will meet you at the outpost, Guardia Alpha. You can help me test some new equipment.
Spider-Man gibi iyiyiz diyecektim. Hakikaten Spider-Man gibiyiz ya. Tek kıyafetimiz farklı. Geri kalan her şey var herhalde.
Rico, launch the grapple. While reeling in, open your parachute.
Ha, bunu biliyorum ben zaten.
Ah, good.
Sorun yok.
Good. Now come meet me at Guardia Alpha.
Şöyle. Mantıken böyledir yani. Aynen bu şekildeymiş. Hızlı geldik lan. Vay, oyun bayağı güzel bu. Ben çok seviyorum Just Cause'u. Ama çoğu şeyi bilmiyordum. Just Cause ikiden bildiğim kadarını.
Rico, stop. Don't move.
Ha.
Kısa devre yaptı.
There. Ah, explosion averted.
Explosion?
Ah, safety first.
Are you all right?
Yes, move. All right. I should be on hand to address any hiccups in the design.
Abla.
What?
You, you are not afraid of flying, are you?
Abla ne yapıyorsun ya, arkama geçtin de.
Ah, no, an acrophobic agent. Preposterous. Oh, these are rebels.
Salute.
Salute. Salute.
Hmm.
Uçmayı seviyoruz evet.
What did you do to me?
Ah, this is a march of technology. Your grappler has been updated.
Oh.
Ah, there is less chance for violent limb detachment.
Güncelleme falan.
You can now tether two items and retract.
Hmm.
Tutup çekebilmen lazım diyor.
Your friend Mario suggested we call it Hachino three. Although that name will likely not make it past legal.
This Guardia Alpha seems like a good place to start. Maybe take out that gate?
Yes, it will allow you access to the outpost. Oh, I have noted that the rebels are weak at climbing fences. Poor diet, perhaps.
I know you guys have had it rough, but this changes everything.
Karakterler çok güzel. Teknik dış tasarım. Kıyafeti falan çok iyi.
This device will let me tear the outpost apart without bullets.
Hiç mermi harcamadan açacağız gibi bir şeyler dedi. Hadi bakalım. Hiç mermi harcamadan ne yapacağız acaba? Basılı tuttum. Bıraktım. Shift'e bastım. Ha, basılı tutacağım.
That did it.
Heh.
I'm going in.
Aa, şimdi anladım lan. Şimdi anladım. Bir dakika şunu bir açalım. Okey, bırak açılsın. Şimdi, şimdi anladım, bir dakika. Bir dakika, yanlış oldu. Şunu diyor ki yani bize şunu yapabilirsin diyor. Şunu yapalım. Tamam, tam tahmin ettiğim gibi. E, ama bak. Patlamadı lan. Güzel oldu. M- mantıklı. Bunlar bir dakika. Peki şöyle bir şey var mı mesela? Aklıma bu geldi benim. Mesela en fazla üç tane koy. Oğlum sakin ya, dur. En fazla iki tane koyabiliyorum. Aynen varmış. Da patlamıyor. Zaten patlatalım diye de bunlar var. Güzel. Şöyle bir şey yapsak. Konteynerları çekiyor. Oha. Diyeceğim de. Patlamadı ki. Ben patlasın. Patlasın yani. Alev kaçırdım. Bir dakika. Şöyle bir şey. Dur.
Aa. Oha. Oğlum. Bu mu kaldı şimdi? Bir tane böyle çeksem. Bir tane şöyle yapsam. Kopuyor. Evet, hafif şeyleri yapmamız lazım. Ağır şeyler bu şekilde kalıyor. Hmm. Ya ben şu ablayı tutamıyorum mu? Kapıyı yapsak. Ya şundan çok kolay olacak direkt şu şekilde de. Deniyorum, bir şeyler deniyorum. Oha. Abi. Evet, bölgeyi ele geçirdik. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle yaparak bölgeleri ele geçiriyoruz.
The truck now functional.
Checkpoint aldı.
Also, I request additional assistance. Please, note new coordinates.
Aa, elimizde şey varken, silah varken. Ay, bir dakika. Peki tekli varken? Ha, tekli varken yapıyoruz. Hatta roket de alabiliyoruzdur bence diyeceğim. Roket al. Dur, ne diyorsun ya? Nereye gidiyoruz? Ha, şuraya gideceğiz. Okey okey. Uy, alevin içinden geçtik. Çok havli. Dima'nın yanına şu şekilde gidelim. Abla merhaba. Teyze!
This is shoddy work.
Kulaklığı işitiyor mu?
The firewall is positively porous. Was this communication network created by baboons? Impractical. Never mind.
You could have just yelled.
There is an attack imminent. Government forces are approaching.
It's a retaliatory strike for last night.
The rebels are in peril. They'll be overrun, crushed by opposing ground units. It's tragic, yet exciting. Not exciting, not, not as an attack exciting. I misspoke. This is an exciting chance to test my newest invention.
What's that?
Also to avert disaster. Put out your hands. Like so.
Abla. Abla kafayı yemiş bu arada.
What are you doing, woman? Huh?
Ne yapıyorsun be kadın? Bir şey asıldı. <laughs> Ne oldu lan?
Done. You now have wingsuit. Handy for gliding.
Wingsuit.
Huh.
Yarası olduk lan.
It's best if you start near precipice. Wingsuit to bridge. I hope this works. For both our sakes, Rico.
Umarım çalışır ne abla ya. Ama diyeceğiz de çalışmazsa paraşütümüz var yani.
We have got to make things right.
Umarım çalışır diye bir şey yok yani. Ama paraşütümüz var yani. Sorun olmaz diyeceğim de bir dakika. Şu silahları nasıl bırakacağız? Mesela ben geriye yumruğa dönüp X mi basacağım?
E. Heh. Şimdi oldu. Aa!
Hey, Dima. This wingsuit isn't bad.
Oo! üç yüz altmış dönebilir miyiz? Dönüyor lan. Tamam. Dur, paraşüt açalım. İyiymiş. Şöyle. Aa, güzelmiş. Geçiş yapabiliyoruz.
Might not have mentioned, I've given you experimental device G E sixty-four, Bavarium-based planted explosive.
Güzel. Burada plant air. Bomba kur plant. Dur kuralım. Şey yapmamızı istiyor burada.
We'll start with the bridge then.
Şey miydi? Caps Lock. Mouse bir. Tamamdır. üç tane koyabiliyorum. Bir tane de buraya koyayım.
I'm heading to a vantage point now.
Ben caps ben üç tane koyacaktım ya. Waypoint'i nasıl kaldırıyoruz? Ben waypoint koydum buraya. Hı, şimdi oldu. C T R'den X oluyor. Caps Lock aynen olmuyor.
Di Ravello's forces moving quickly.
İki tane koymamız gerekiyor. Aga be.
Please, make haste.
Bam. Bam. Geldik.
Ready for the convoy.
R'ye basarak enemy convoy. Düşman konvoyunu. He. Tamam. R'ye basınca yerlerini belirliyor bu şekilde. E, görüyoruz yani, gerek yok. Ondan sonra görürsek ya. Zaten dört tane açıklıyor.
Di Ravello's military won't know what hit them.
Q. Ama hepsi geçsin, basarım Q'ya.
Success! Hey, I recommend you make a deadly cool comic quip or...
E geçti biri. İkisi de geçti.
Wait, I am tracking incoming helicopters. Two surface-to-air missile batteries are nearby.
Helikopterler geliyor.
Marking their locations, recommend reprogramming.
La tuşu unuttum. Ölüyorduk. Alışacağız, alışacağız. Bir dakika, bir şey diyeyim. Mesela seni böyle tutup buraya koyup böyle çekebiliyor muyum? Aa çok iyi lan. Sonra kafana sıkarım bir tane. Güzelmiş.
Now, access the SAM's command panel.
Hackleyeceğim ablacığım, dur. Alt sağ altta yazıyor zaten.
The battery's under our control. Move to the other side.
En fazla
Hurry!
iki tane koyabileceğimizi söylüyor zaten sağ altta. Yeni gördüm bak onu. Hackledik bunda.
That should do it. I've made myself some new friends.
Ha kırıyor. Oha. Oy.
Ben vurdum. Hadi. Senden hızlıyım lan.
Good work, Dima.
And thank you for being test subject. Okay, bye-bye.
Uh, come in. Rico, hello. It's me, Mario. <laughs> uh, Mario Frigo. Uh, you remember my grandmater's place? She's cooking tonight.
Bir şey değil ya.
You must come over.
Şu sağ üstteki karakterleri o
Over.
How did you get a comlink, Mario?
kadar güzel yapmışlar ki hani şu resimler var ya konuştuklarında çıkanlar.
Uh, what? We, we all got them.
O kadar güzel ki.
Hey, Rico, you're supposed to say over. Over.
We?
Ha gidiyorum. Oraya mı gideceğiz? Abi Mario'nun yanına gitmemizi istiyor.
Over.
Ben biraz eğleneceğim ama dur Mario dur.
Uh, don't worry about the no com links.
Tamam dur Mario dur.
Grand Matre is already cooking.
Eğleneceğim biraz.
Don't be late. Over.
Şöyle. Aa, bayağı iyi bu arada oyun. Ben çok sevdim ya. Vallahi çok sevdim. Şöyle bir şey yapsak. Ha yere atmışım lan. Aa sökülüyor.
Rico, dinner's getting cold.
Patlama.
Grand Matre is going crazy.
Sakın patlama. Siz buna lazımsınız.
You must come.
Yapamadım ya. Başka var mı? Yok. Bayağı iyi bu arada. Ben çok beğendim. Bu olay çok iyi.
Ginny, would you please tell Mario to get rid of that junk on my lawn?
Parametre Frigo. Frigo'nun büyük anneannesi.
Certo, Grandmatre.
Anneannesi mi? Büyük annesi. Büyük anneannesidir ya. Aynen büyük anneannesi.
Grandmatre, uh, doesn't like the car.
Uh, she never did.
Never finished it.
I was waiting for you. I don't blame you, you know.
Bu bayağı oyun benim için çok sardı ve çok güzel bir oyun. Evet. Ne yapacağız? Evet şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? E, Aa arabalar var.
Hello, Rico. Welcome back to Medici.
Mesela bunun yanına eğilip bak.
This is Alessia, the voice of Radio del Revolucion.
Bentley la bu.
Mario told me that you're looking to liberate the town of Manaia and destroy the Vis Electra plant. I have to say, I cannot wait to see you in action. I'll call you again when you get close.
Oy. Çok iyi.
Her neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Ee, ben ikinci videoyu direkt ardından çekeceğim. Benimlik sorun yok ama video gerçekten çok uzun oluyor ve kesilecek bir yer de yok videoda. O yüzden dolayı videonun da fazla uzun olmasını istemiyorum. Neyse arkadaşlar, daha fazla Just Cause üç videosu istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.